Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Tozluyaka dizisinin setinden yepyeni görüntüler geldi. Oyuncuların yeni görüntüleri sosyal medyada e, paylaşıldı ve biz de sizler için Tozluyaka setinden muhteşem kareleri bir araya getirip sunmaktayız. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. E, şimdi e, Tozluyaka setinin oyuncularını e, buyurup izleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve her zaman bildirimi açık bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler.